Merhaba hepinize, iyi akşamlar. Hepinize merhaba. Biraz daha toplanalım, konuya gireceğim böyle. Pat diye canlı yayın açtım ama artık açmak zorunda kaldım. Evet. Hepinize iyi akşamlar. Umarım hepiniz olabildiğinizce iyisinizdir. Umuyorum. Üzgün görünüyorum. Evet. Görünmemek mümkün mü? Yani üzgünüz, mutsuzuz hepimiz. Canımsınız. Estağfurullah. Hayat dersi hepimiz alıyoruz. Bir saniye rica edeceğim yalnızca. Mımış, mımış. Evet. Birazdan misafirlerim gelecek. Bugün biliyorsunuz basketbol milli maçımız var. Ama benim bu canlı yayını açma sebebim artık hepimizin son raddede olması. Zaten hepiniz biliyorsunuz yaklaşık 1,5, inşallah hep beraber güleceğiz. Güleceğimiz günler de gelecek. Ben yani birkaç gündür gerçekten çok kötü hissediyorum kendimi. Yani birkaç gündür derken aslında tabii bu 1,5 yıllık bir maraton. Sokaklardaki hayvanlarımızın toplanmasıyla başladı. Kanunun çıkmasıyla, kanunun altyapısı olmadan hayvanların öldürülmelerine açık hale gelecek tüm bu süreci hep beraber yaşıyoruz. Şimdi ama ben başka bir yerden bir şeyler söylemek istedim. Hemen gündüz dışarıdaydım. Ben hala yazlıktayım ve İstanbul'a dönmedim. O yüzden üstüm başım, saçım başım için kusura bakmayın. Hiç derdim değil şu anda. Ben Gürsel Tekin'e seslenmek istiyorum buradan.
Eğer yakınları varsa ve eğer hani benim kendisine hitap edeceğimi kendisine duyurursanız çok mutlu olacağım. Çünkü birilerinin gerçekten ne onların yanından, ne onların karşısından, ne dostundan, ne düşmanından, ne menfaati olandan, ne olmayandan, yani hiçbir alakası olmayan birilerinden bu insanlara bizlerin bir şey söylemesi gerekiyor. Yani ülke o kadar korku ülkesi haline geldi ki hiç kimse fikrini beyan etmek istemiyor. Özellikle birçok sanatçı arkadaşım tıp oynuyorlar ve hiçbir konuda, ne hayvanlar konusunda, ne ülke konusunda, ne vaziyet konusunda hiç kimse fikrini beyan edemiyor. Tabii ki herkesin kendi özgür iradesidir ama ben kendimi borçlu hissediyorum. Yani ben kendimi eğer fikirlerimi söylemezsem ve demokratik hakkımı kullanmazsam suçlu gibi hissedeceğim ve öyle hissediyorum. Yani hayvanlarla olan mücadelemde de 1,5 yıllık aktivistlik sürecimde de dediler ki işte Seren, seni televizyona çıkartmayacaklar, sana program yaptırmayacaklar, sana bunu yaptırmayacaklar. Evet, hepsini söyledikleri her şeyi yaşıyorum şu an ama inanın bana hiç umurumda değil. Çünkü tek başına kendinizi düşündüğünüz zaman bir şeylerin içerisinden kurtulamazsınız. Ve yani yanlışa dur demediğiniz zaman da ben kendi başıma kazanmış olduğum paranın veyahut da kendi kendime edinmiş olduğum mutluluğun tadını çıkaramam yani. Dolayısıyla da o kadar mutsuzuz ki hep beraber. Ben bir şeyler söylemek istiyorum. Şimdi bu arada da siyasetle benim hiçbir yakından uzaktan ilgim yok. Babam Milli Hareket Partilidir. Çok uzun yıllar zaten herkes tarafından bilir. Yani babadan dolayı bir şeyim vardır ama bizim eve Süleyman Demirel de gelmiştir. Bizim eve Sayın Türkeş de gelmiştir. Çok yakın dostlukları vardı. Ben liderlerin resepsiyonlarda veya işte ne bileyim köşkte gidip ziyaret etmedim. Bizim eve birçok lider babamın misafiri ve arkadaşı olarak gelmiştir. Dolayısıyla <clears throat> aslında bu insanlara çok uzak değilim, bu sisteme uzak değilim ama benim particilikle bir alakam, siyasetle bir alakam yoktu. Şimdi var mı? Şimdi de olmasını istiyorum. Çünkü bakıyorum siyaset kirli bir şey. Yani bugün aynı partideki insanların kendi menfaatleri çatıştığında birbirlerini yok etmek için bir rakip bir partiyle el ele verebilme potansiyelini gördüm. Yani bu beni dehşete düşürdü gerçekten.
Çok uzatmak istemiyorum. Ama kısa bir şeyler toparlamaya çalışarak bir şeyler söylemek istiyorum. Gürsel Tekin Beyefendi'ye bir şeyler söylemek istiyorum. Sayın Gürsel Bey, siz kıymetli bir insansınız belli, çünkü yıllardır aynı partide birçok görevde bulunmuşsunuz. İstanbul İl Başkanlığı yapmışsınız. Hatırladım, milletvekiliydiniz zaten en son. Ama en sonunda 2023 veya 24 yıllarında da CHP'den sanıyorum istifa etmiştiniz. Şimdi benim sizden bir sanatçı olarak, bir vatandaş olarak, sanatçıyı da bir tarafa atayım, bir vatandaş olarak, ülkesi mahşer yerinde olduğunu gören bir sanatçı olarak sizden bir istirhamım var. Bir de bizden dinleyin. Dışarıdan nasıl durduğunu. Ben sizin gibi beyefendi CHP'ye uzun yıllar hizmet etmiş, başkan yardımcılığı yapmış, milletvekilliği yapmış, işte İstanbul İl Başkanlığı yapmış, birçok meclis üyeliğiniz de var. Çok affedersiniz, benim evde çok hayvan olduğu için. Bu yüzden de buraya emek vermiş bir kişisiniz siz. Ama gel gelelim, mutlaka insanlar bir anlaşmazlığa düşebilir. Yani bırakın parti içinde, çok affedersiniz, çok özür diliyorum. Benim evde 14 tane köpek olduğu için çok özür diliyorum. Yamyamlamış, çok özür diliyorum. Sizler parti içinde anlaşmazlığa düşebilirsiniz. Bunlar hayatın olağan akış içerisinde çok normal şeyler. Çünkü egolar geliyor, birisi öbürküsünü destekliyor, kümeleşmeler oluyor. Bunlar oluyor. Bizim hayatımızda da yok mu zannediyorsunuz? Her şey olabiliyor. Sizde de muhakkak böyle problem yok. Bir tek sizde değil, bütün partilerin içerisinde aynı problemler olduğunu hepimiz biliyoruz. Çünkü her o partiden ayrılan ayrıldıktan sonra zaten partinin aleyhinde konuşuyor. Bu başka diğer sizin rakip partileriniz diyeyim. Onlardan da ayrılanlar kendi partileri ve kendi başkanları için konuşuyorlar. Burada sadece şu anda bu durum zaman açısından, yani şu andaki yaşadığımız süreç açısından ne kavga edecek, ne itişecek, ne kakışacak bir süreçte değiliz. Hani başka bir zaman olsa herkes birbirine girsin, kim haklıysa o onu görsün, ne yaparsa yapsın dersiniz. Ama Gürsel Beyciğim, şu an can derdindeyiz.
Gerçekten can derdindeyiz. Siz zaten bunu tecrübeli bir siyasetçi olarak zaten görüyorsunuzdur. Yani şu anda siz çok haklı bile olsanız davanızda, yani içerideki uyumsuzluk, işte sanıyorum siz daha Kılıçdaroğlu'na yakın bir cephedesiniz. Burada yeni bir oluşum olmuş. Olsun. Siz zaten yıllardır bir noktada o partiye hizmet etmişsiniz. Şimdi de bunlar olsun. Bunu kişisel bir kavgaya, kişisel bir kine çevirecek zamanda değiliz. Hani başka zaman olsun yapın. Ama benim sizlerden ricam hem partinizin ruhuna hem halkın iradesine, yani siyasetin onuruna gölge düşürecek bir durum oluyor bu. Nasıl duruyor biliyor musunuz karşınızda? Şimdi herkes sizin kadar siyasete vakıf olmayabilir. Hepimiz sizin kadar içinde değiliz. Ama şöyle duruyor. Sanki siz zaten bunlarla aranız kötüydü içeride. Şimdi siz oraya kondurularak sizi içeride iyice birbirinize sokup partinizi dağıtılmak isteniyor. Siz de buna hizmet ediyormuşsunuz gibi duruyor şu anda. Yani yapacağınız herhangi bir hareketle. Bu pozisyona yıllarını veren, bu partiye yıllarını veren bir kişi olarak kendinizi bu pozisyona sokmamanızı temenni ediyorum. Size kızdırıyor olabilirler. Yam yam, Mamiş buraya gel. Sizi kızdırıyor olabilirler. Orada size bir şu anda tabii insanlar o gün yani bir şekilde üyelerin iradesiyle sizin partinizdeki delegelerin ve oradaki sistemdeki insanların katılımıyla siz orada siyaset yapın. Yani kalkıp da siz kendi partinizin binasına niye polisle giriyorsunuz? Ne gerek var böyle bir şeye? Yani siz bu saatten sonra oraya geldiğiniz zaman bırakın şu anda parti içinde konuşmadığınız insanları, bizler bile dışarıdan ya bu adam ne yapıyor diyoruz. Ki sizin kıymetli bir insan olduğunuzu biliyoruz. Ama şu an olmuyor Gürsel Bey, olmuyor. Şu an can derdindeyiz. Hepimiz can derdindeyiz Gürsel Beyciğim. Ben bir sanatçı olarak bunları konuştuğum zaman inanın ben sizin partinizde de bir görevde değilim. Bir başka partinin karşıtı da değilim. Kimseyle, ben sadece TC vatandaşı olarak bu ülkemdeki hayvanların bu zulme uğradığı günden itibaren gözlemlemeye başladım. Ülkede ne oluyor diye. Çünkü hayvanlarla alakalı süreçte şu anda konu o değil ama o kadar anormal bir şey girildi ki bu sadece hayvanlar insanlara zarar verdiği için falan filan öyle bir şey olmadığını anladım ben, çözdüm. Dedim bunun arkası gelecek dedim ve geliyor şu anda. Dolayısıyla ben sizden bırakın Seren Serengil olarak ya.
Siz daha çok belki babamı tanır ve daha severdiniz. Belki daha sayardınız. Bir Öztürk Serengil'in kızı olarak söyleyeyim size. Rica edeyim size. Ne olur şu anki süreçte lütfen bu oyunlara gelmeyin. Yani sizi şu anda dışarıdan seyredip çok insan böyle yapıyor. Oh, tam da istediğim gibi oluyor diyorlardır mutlaka. Ben olsam derim. Size küçük bir örnek vermek istiyorum. Hayvanlarla alakalı, sokak hayvanlarıyla alakalı bir miting düzenledik. Ve o mitingde benim hiç konuşmadığım ve bayağı da kızgın olduğum bir sanatçı geldi. Ve o da gelmek istiyor dediler. Yani o da hayvanlarla alakalı destek vermek istiyor. Normalde şunu yapardım. Normal bir program olsaydı. Hayır ben istemiyorum, bu kişi gelecekse ya ben gelmeyeyim ya o gelmesin derdim. Ben ne yaptım biliyor musunuz Gürsel Bey? Ben o sevmediğimi düşündüğüm ve konuşmadığım kişiyi sahneye çıktım, onore ettim ve sahneye davet ettim. Sunuculuğunu yaptım. Neden biliyor musunuz? Çünkü orada benim ona şahsi kızgınlığım, orada benim ona şahsi kinim falan yok ama yani hiçbir şeyim önemli değildi. Benim onun sunuculuğunu yapmam orada normalde baktığın zaman ben de Seren Serengil'im. Gidip onun niye sunuculuğunu yapayım değil mi bir sanatçının? Umurumda değil. Gittim, onure ettim, teşekkür ettim. Halkın onu alkışlamasını onure ederek, onu yücelterek orada sağladım ve geriye çekildim. Bu neydi biliyor musunuz? Bu orada o da hayvanlar için gelmiş oraya. Onun iyiliği için, onların iyiliği için gelmiş oraya. Onların iyiliği için oraya geldiği için ben o andaki bütün kızgınlıklarımı, kırgınlıklarımı, her şeyimi unuttum. Çünkü orada bir amacımız var. Şimdi ben sizden çok rica ediyorum tekrar tekrar. Ha, diyeceksin ki sen kimsin? Evet, ben kimim? Ben TC vatandaşıyım. Ülkesini seven, ülkesindeki hayvanları, çocuğu, kadını, ülkesindeki şu anda yaşanan kaostan her birey gibi son derece mutsuz olan ve yemin ediyorum size kendi hayatımda herhangi bir sıkıntım yok. Yani ben böyle yaşar giderim yani. Ama çok mutsuz herkes. Hepimiz çok mutsuz ve çok üzgünüz. Sabahleyin gerçekten hüngür hüngür ağladım artık. Dedim ki yani bu hayat bize bu kadar mutsuz yaşatılarak, bu kadar korku tünelinde hiçbir sanatçı arkadaşım, hiç kimse fikirlerini ifade edemiyor. Herkes çok mutsuz ve çok kötü. Ben sadece sizlerden, şu an görevlisiniz siz.
Siz zaten belirli yaşlı bir insansınız sanıyorum, herhalde 50 küsur yaşındasınız. Siz zaten tecrübenizle ya Ekrem İmamoğlu'nu veya başkasını veya bilmiyorum yani kimle aranız kötü orada, inanın onları da bilmiyorum. Yani o kadar takip etmiyordum ki çünkü ben. Hani o kadar umurumda olmayan bir şey ki siyaset benim. Ben sadece ülkem iyi olsun, insanlar iyi yaşasın, hayvanlar sokakta olsun, işte insanların refahı, ekonomisi, öğrenciler, çocuklar rahat, herkes özgürlük içerisinde yaşasın. Ben 20 yıldır zaten hiçbir zaman çıkıp da bu tip bir düşüncelerimi ifade edecek hiçbir şey yapmadım bugüne kadar. Ta ki hayvanlara bu yanlış yasa çıkarılana kadar. Şimdi de niye burnunu sokuyorsun deyince, çünkü hiç kimse iyilik için birilerini barıştırmaya çalışmıyor. Ben karı koca arkadaşım ayrılmaya kalkar gidip barıştırmaya çalışırım. Yani elimden geldiğince orta yolu bulurum. Şimdi sizin yanınızdakiler size şakşaklıyordur. Öbür tarafına, ama inanın şu an doğru bir zaman değil. Size düşen şey bence arada partinizde de arada mutlaka değil mi, bir ara buluculuk yapacak birileri vardır. Birbirinizle lütfen barışın ve asla kayyum olarak değil, siz Gürsel Tekin olarak bu partinin milletvekilliği olmuşsunuz oradan. İl başkanlığını yapmışsınız. Genel başkan yardımcılığını da yani yaptığınızı hatırlıyorum. Yani siz önemli görevlerde olmuşsunuz. Siz yıllardır hizmet ettiğiniz bu partinin niye nefretini kazanacaksınız? Niye dışlanacaksınız? Niye siz... Hayır, bunlar olmasın. Gürsel Beyciğim, şu an olmasın. Siz oraya bu şekliyle geldiğiniz zaman bu şekliyle kabul mü göreceksiniz zannediyorsunuz? Siz o partide o şekliyle olduğunuz zaman şimdi burada bir şey başarılmış. Siz de o zaman yapabildiğinizi belki bugünkü başarılarınızın zemininde siz hazırlamış olabilirsiniz. Hepinizde bir bayrak yarışı oldu işte. Şimdi sizin daha çok genç olan insanların. Yazık, ben mesela Özgür Özel'i hiç tanımıyorum hayatımda. Bir kere de belediye başkanının yanına gittim. O da hayvanlar için gitti. Onun dışında da hiçbir alakam da yok partinizle bu arada. Yani şey olarak alakam yok. Yani samimiyetim olan birkaç tane hanım milletvekili var. O da yine hayvanlarla alakalı mitinglerde yan yana geldiğimiz için. Onun dışında bir bağım da yok. Sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak şu anda gerçekten çok üzülüyorum. Siz buradaki şu andaki sistemin arkasında durun ya. Sayın Kılıçdaroğlu da beyefendi ve hani efendi bir adam sonuç olarak ama yıllardan beridir bu parti hiçbir zaman lider olmamış, yani iktidarda olmamış.
Yani belki bugün olacak. Hep beraber yapın bunu. Zaten birdenbire bir parti son 3 senede ortaya çıkıp da son 3 senede başarmaz ki bir şey. Sizin de mutlaka payınız vardı bu işte. Giriş gelişme sonuç olarak. Ha, siz tam varlığını gösteremediniz. Belki burası siz oraya kadar hazırladınız. Belki onlar da tamamlamış olacak. Yani burada ben kavgası, inanın bana. Bakın ben son uyduruktan bir televizyon programı yaptım. Baktım ki orada yani o bir şey yapıyor, bu bir şey yapıyor bilmem, dedim ki içimden. Koltukta oturuyorum. Dedim Seren senin ne işin var burada dedim ya. Ne oturuyorsun dedim ya bu insanlarla veyahut ne yapıyorsun dedim ya kendi kendime. Sen eğer buradan kalkıp gitmezsen Seren Serengil'ini kaybedeceksin dedim. Yani bu benimkisi küçük bir şey. Benimkisi bir programla alakalı bir örnek veriyorum. Hani belki iktidarda olduğu zaman, siyasi bir partide olduğu zaman o koltuğu bırakıp gitmek daha zor geliyor ama bazen yerinde ve zamanda bu sizin partinizle ilişkinizi ki 2024'te istifa etmişsiniz. İlişkinizi kesmeniz anlamında söylemiyorum. Ama bazen gitmek de, daha doğrusu gitmeyi bırak, orada kalmamak, hani başka bir durumda arkasında durursunuz genç kısmı. Orada durmak da size çok saygınlık getirir. Ki yani ben sizi öyle görmek istiyorum. Ben sizi Sayın Kılıçdaroğlu'nu artık sizler daha kıdemlisiniz. Daha bu insanlar, aferin bak bizimkiler de şunu becerdi, bunu beceremedi, şunu, yani birbirinizi yiyeceğinize. Çünkü burada herkes can derdi. Yani sizin kavganızı, gürültünüzü, aranızdaki hesaplaşmanızı, ya şu anda yerden göğe haklı bile olsanız şu an inanın Gürsel Beyciğim zamanı değil. Yani şu anda ülkenin şu durumunda ben sonra siz ona kızıyorsunuz, oradan o öbür partiye gidiyor, öbürküsü oradan buraya gidiyor. Hangi partiden hangi partiye gidilirse gidilsin. Çok yanlış. Burası futbol takımı değil ki transfer oluyorlar birbirlerine. Yani şimdi mesela futbolda birisi daha iyi olanaklar sunuyor, daha iyi para alıyorlar, gidip geçiyorlar. Burada bir ideoloji var, bir savunulan davalar var. Yani kalkıp da hani bu olabilecek bir sistem değil. Benim çok ağrıma gidiyor böyle şeyler mesela. Bu doğru değil. Yani üzülüyorum insanlar için. Kendilerini hani bu duruma düşürdükleri için. Bu benim fikrim. Bu yine söylüyorum. Hiçbir partinin karşısında değilim. Hiç kimseye aleyhinde değilim. Sadece TC vatandaşı olarak bana ters gelen ve hakkaniyetsiz bulduğum bir şeyi paylaşıyorum sizinle.
Yani birbirinizi dışlayarak değil, birbirinizi kucaklayarak yol almamız gerekiyor diye düşünüyorum hepimizin şu anda. Ben bakın aktivistlik yapıyorum. Ben şu anda işimi tam yapamıyorum. Umurumda mı? İnanın değil, aç kalsam değil. Çünkü dedim ki artık bu hayvanları kurtarmamız lazım. Şu anda da mesela hayvanlar toplanıyor. Toplatılıyor, toplanacak konulacak yer yok hayvanların mesela. Gibi gibi. Neyse, konumuz bilir Gürsel Beyciğim. Ben kayyumlarla değil, hani milletin, partinin özgür iradesiyle gidilen yolun yol olacağını düşünüyorum. Size, sizin milli iradenize sahip çıkacağınızı düşünüyorum. Ve gerçekten yani partinizin ruhuna, halkın iradesine ve siyasetin de onuruna gölge düşürmeden sizin bu işi toparlayacağınızı düşünüyorum. Arada size de tabii eleştiriler geliyor. Biraz haklı insanlar. Bu şekilde bir geri dönüş olmamalıydı. Önemli değil. Siz tamamen buna göğüs gerin. İşte ben görürsünüz biraz daha sizi son kere uyarıyorum. Eğer bu sefer de devam ederseniz ben de yarından itibaren açıklayayım. Bakın yani dünyanın en kötülüğü olsa bile içinizde, hani denir ya, bu şey içinizde kalır. Yani kimlerin neleri var. Bazı insanlar neden başarılı olurlar biliyor musunuz? İnsanlar küsebilirler, kavga edebilirler, kırılabilirler. Ki benim de çok nefret ettiğim insanlar oldu hayatımda, bana çok kötülük yapan. Ama onların sırlarını hiç paylaşmadım biliyor musunuz? Allah tarafından ortaya çıktı ama ben yapmadım. Yapamadım ben. O günlerin hatırına yapamadım. O yüzden de sinirlerinize hakim olun ve bu ülkenin yararına ben bir vatandaş olarak, bir sanatçı olarak sizlere yalvarıyorum. Biz can derdindeyken burada, biz bu kadar kötü vaziyetteyken sizin birbirinize sokulmaya çalışmanız, ben bunu bir kadın olarak siyasetçi olmadan buna vakıfken sizin bunu görmüyor olmuş olmanıza inanmıyorum. Dolayısıyla bazen insan sinirlerine kapılıyor, yani o kızgınlığına kapılıyor. En yakınıyla, yani en düşmanına gidiyor, gidiyor, yakın oluyor. O bir zamanlar en yakınına kötülük yapmak için. Hani o hırstan, o öfkeden. Ben sadece bugün <laughs> sizin böyle bir sınırda olduğunuzu düşündüğüm için benim lafıma itibar edersiniz, etmezsiniz. Ben sizin hiçbir şeyiniz değilim. Ben sizin yakınınız değilim. Ben karşı tarafın yancısı değilim. Birisine hayatım bağlı değil. Kimse benim işimi vermiyor. Kimse benim ekmeğimi vermiyor ki ekmeğim de kesiliyor. O ayrı bir şey. Umurumda değil. Bakın tekrardan söylüyorum. Benim için ülkemdeki herkes Refah içinde, özgürlük içerisinde yaşasın. Herkes başörtü isteyen başörtü taksın, beli açık giymek isteyen beli açık giysin. Her genç kızlarımız gururlarına dokunacak şekilde onlara da hareket edilmesin. Sizler de bizleri ne bileyim iyi bir şekilde yönetin, bize yol gösterici olun. Birçok insan da sizin partinize oy verdi yani şu anda. Hani biz aranızda yine söylüyorum, tartışmalar karı koca arasında oluyor, aile arasında oluyor, iş arkadaşlarınızla da oluyor. Olabilir yani, siz de aranızda tartışabilirsiniz. Ama Gürsel Beyciğim, inanın bana bugün o gün değil. Yok, bu sefer tarihte sizi suçlayacaklar. Çünkü şimdi herkes şu tarafı isteyen bu tarafa gidiyor. Bu tarafı isteyen ne siz çomak sokmuş oluyor gibi duruyorsunuz. Halbuki öyle olmak istemediğinizi biliyorum. Ama bu şekilde hareket edersiniz. Bu partinizin ruhuna, ne bileyim orada delegeler var, orada üyeler var. Yani onların hani böyle polislerle oralara girmek size hiç hiç yakışmadı. Keşke size ne olacak? Ajda Pekkan'ın kafasına domates attılar. Bugün Ajda Pekkan sahnede Ajda Pekkan'ın kafasına da haklıysan ve bir yerdeysen hiç önemli değil. Lütfen derdim polise, kendi binanızda niye polise gireceksiniz? Siz yıllarca hizmet etmişsiniz. İl Başkanlığı, İstanbul İl Başkanlığı da yaptınız diye hatırlıyorum. Neden öyle giresiniz siz oraya? İstifa etmiş olabilirsiniz. Ararsınız arkadaşlarınızı. Dersiniz ki arkadaşlar bize böyle bir şey geldi. Ne yapalım? Yani o yüzden yine söylüyorum, bir sanatçı olarak, bir TC vatandaşı olarak, bir kadın olarak size yalvarıyorum. Şu andaki bütün öfkenizi, şu andaki anlaşmazlıklarınızı, işte biz de buraya geçelim de yönetime görün. Hiç öyle bir şey olmayacak Gürsel Beyciğim. Olmaz. Şu anda olmaz. Siz ne yapacaksınız biliyor musunuz? Olanın arkasına geçeceksiniz. Yani olanın arkasında destek vereceksiniz. Şu anda gün bugün. Ha sonra gel bakayım sen bunu mu dedim ben bunu mu dedim. O tamam ama şu anda zamanı değil. Sizden rica ediyorum. Kocaman insanlarsınız. Bu ülkeye de hizmet etmişsiniz. Siz bu içinizdeki demokrasiyi zedelerseniz o zaman size inanan insanlara nasıl demokrasiyi gösterirsiniz yarın? O yüzden de ben şahsım adına bunları sizle paylaşmak istedim. İyiliğiniz için, sizin iyiliğiniz için. Ben güveniyorum size. Bazen ben de kızdım size yani. Böyle haberlerde işte ben de yarından itibaren konuşacağım falan filan. Hayır, siz konuşmayacaksınız çünkü siz bu partiye en fazla hizmet eden, yıllarını veren kişilerden bir tanesiniz. Oluyor bazen vefasızlık oluyor, bazen herkes haddini aşabiliyor, kızgınlıklar oluyor, rakip oluyor, yeni lider çıkmak istiyor. Yani bu dünyada var ama yine siz yarın öbür gün Yarın öbür gün siz yine aranızda tartışın, yine bunları masaya yatırın. Ama gün o gün değil. Biz can derdindeyken değil Gürsel Bey. Teşekkür ederim dinlediyseniz eğer. İyi akşamlar diliyorum size. Biraz ben bu canlı yayını kapamasını bilemiyorum. Şöyle deneyeyim.
Kapayım mı? Kapayım mı?